Suriye'de Esad rejiminin SMO güçleri tarafından yıkılmasıyla yeni dönem başladı. Ülkede SMO güçlerinin PKK-YPG ile mücadelesi sürerken Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'dan terör örgütleriyle ilgili yeni bir açıklama geldi. Belçika Dışişleri Bakanı Bernard Quintin ile ortak basın toplantısında konuşan Bakan Fidan, Suriye'nin toprak bütünlüğünün önemine vurgu yaptı. Fidan, Suriye'de özellikle terör örgütü PKK sadece Suriye'yi değil Türkiye ve bölge ülkeleri de tehdit ediyor. Terör unsurlarının ülkeyi terk etmelerini istiyoruz, dedi.
Özellikle de DAEŞ tutuklarını orada tutmak için başka bir terör örgütünü getirip PKK'yı bu işle memur etmek gerçekten uluslararası sistemin şu anda baş başa kaldığı büyük bir açmaz ve kriz. Türkiye olarak hem uluslararası sistemin baş başa kaldığı bu krizi en iyi şekilde çözmek, hem de Türkiye'nin endişe ettiği güvenlik endişelerini ortadan kaldırmak, hem de Suriye'deki ulusal bütünlüğü, toprak bütünlüğünü sağlamak, başta Kürtler olmak üzere yakın coğrafyada bulunanların güvenliğini de sağlamak için tekliflerimiz hazır. Bir an önce Suriye hükümetinin kampların ve hapishanelerin güvenliğini devralıp olmazsa Türkiye'de bu konuda elinden gelen desteği vermeye hazırdır. Diğer taraftan Suriye'de kamplar dışında da bulunan yabancı terörist savaşçılarla alakalı özellikle PKK saflarında bulunan ülkenin birliğine, bütünlüğüne karşı duran, sadece Suriye'nin birliğine, bütünlüğüne karşı durmakla kalmayıp Türkiye'nin ve çevre ülkelerin de birliğini, bütünlüğünü tehdit altına alan unsurların da bir an önce ülkeyi terk etmelerini istiyoruz.